Merhaba çocuklar. Bugün size hayvanların nasıl konuştuğu hakkında eğlenceli bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bir varmış bir yokmuş, Bobo adında bir ayı ormanda yürüyormuş. Bir kedi miyavlaması duymuş ve kuyruğunu sallayan bir köpek görmüş. Bobo meraklanmış. Bobo sormuş, kedi neden miyavlıyor? Köpek neden kuyruğunu sallıyor? Tam o sırada Bilge Baykuş uçarak aşağı inmiş ve gülümsemiş. Bilge Baykuş demiş ki, çünkü hayvanlar bizim gibi konuşamazlar ama duygularını farklı şekillerde gösterirler. Peki çocuklar, kediler neden miyavlar? Kediler konuşmak için miyavlar. Mutlu olduklarında yavaşça miyavlarlar. Acıktıklarında ise miyav, miyav diye yüksek sesle miyavlarlar. Kızgın olduklarında ise tıslarlar. Peki ya köpekler neden kuyruklarını sallar? Köpekler de konuşmak için kuyruklarını sallar. Hızlı sallarlarsa çok mutluyum derler. Yavaşça sallarlarsa merak ediyorum demektir. Kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştırırlarsa korkuyorum derler. Bobo, vay canına! Demek ki her hayvanın kendine özgü bir konuşma şekli var, demiş. Bilge Baykuş başını sallamış. Evet, dikkatlice izler ve dinlersen ne dediklerini anlayabilirsin. Bobo çok mutlu olmuş ve miyavlayan bir kediyi ve kuyruğunu sallayan bir köpeği izlemeye başlamış. Artık hayvanların nasıl konuştuğunu biliyormuş. Hikayemizin sonuna geldik. Bir dahaki sefere görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.